Evet, e, niye açmaya karar verdiniz?
İşte biz bunu evde yapıyorduk.
Aha.
Sonra resmileştirelim dedik. Resmi işlerini yaptırdık. İşte dükkan açtık buraya.
Aha. E, sizi, sizi tanıyalım.
Ben Hüsniye Karaca ama Çakır diye tanınırım.
Öyle mi?
Evet.
Sebep?
Gözlerim renkli olduğu için çocukken Çakır demişler.
Ha, öyle kalmış. <laughs>
Satıyoruz. Yani haftada bir kere satıyorduk.
Evet, şimdi her gün.
Şimdi her gün satmaya başladık.
Pazar günü de.
Ha, pazar günü.
Harika. Sabah kaçta başlıyorsunuz?
Biz gece üçte başlıyoruz, geliyoruz.
Gece. Gece üç.
Evet.
Bu iş yerini yeni mi açtınız?
Bir ay oldu açalı.
E, sizi tanıyabilir miyiz?
Filizcan benim adım.
E, şimdi ne yapıyorsunuz bize?
Ben şimdi katmer yapıyorum.
Katmer yapıyorsunuz.
Evet.
Evet.
Katmer hamurunu yoğuruyorum.
Aha. Ne kadar un kattınız?
İşte biraz yarım kilo kadar un var burada.
Aha.
Birazcık maya, tuz, suyla yoğuracağım.
Minik, minik kız kim?
Bu kız benim kızım.
Ha? <laughs> Adın ne?
Merve.
Merve.
Mayayı eriterek yoğuruyorum böyle. Hazırlamasını göreceğiz işte.
Yumaklayacağız bunu.
Böyle yapacağız.
Mayalamaya mı bırakacağız?
Ve bunu bırakmıyoruz mayalamaya. Doğrudan şey yapacağız.
İyi.
Evet.
Ben az önce...
Gözleme yapacağım.
Evet. Şimdi bunları yufka olarak açacağım.
Hı hı.
Abi ya bunları kesinlikle çıkarırsa motora çalışıyor. Eldivensiz şeklinde.
Uyuyor.
Şimdi böyle yağlayıp
Odun götürsen oradan
Ya şey mi, sıvı yağ mı?
sıvı yağ.
Erittiniz mi?
Sıvı yağ. Ya tereyağı da olabilir. Tereyağı olsa daha güzel olur. Katlayıp yarısına kadar bu kısmını yine yağlıyoruz. Öbür kısmını da böyle katlayıp yine yağlıyoruz.
yapmaz.
Şimdi böyle katlıyoruz. Bunun bu işlemi bitmiştir.
Bitti mi? Bu kadar. İçine hiçbir şey peki yapılıyor mu normalde böyle peynirli, kıymalı?
Bu kadar. Şimdi hiç peynir, evet.
Normalde yapılıyor ama talep olmadı.
Normalde yapılıyor. Ona ta- fazla talep olmadı. Bir peynirli yaptık.
Aha.
Öyle fazla talep olmayınca bunu daha çok tercih etti müşteri.
Piştikten sonra peki içine sonradan peynir koyamaz mı?
Sonra arzuya göre koyulur.
Koyulur, arzuya göre konulur, evet.
Dürüm gibi yapılır mesela.
Şimdi bunu bir daha yazacağız. Büyütüp saçta pişecek.
Dinlendir, dinlendirdikten
Ama biraz dinlendikten sonra Saçlarda altında ateş yanıp da kenarlarından iz çıkıp ekmekler is olur. Bunda böyle bir sorun yok. Bu te- daha temiz, daha güzel, yani hijyenik oluyor.
Üzümüz.
Bu sütün kaymağı, sütün üzeriyle sıvı yağ karışık.
Aha. Hmm. Lezzeti veren bu mu acaba?
Bu evet, lezzeti veren bu.
Değil mi? Onu çünkü.